Hiç aşk acısı çektiniz mi?
Aşk acısı nasıl çekilir? Ama Allah'ın tecellisini seviyorsun. Yani eğer sevdiğin Allah'tan uzaksa, Allah'ı sevmiyorsa e zaten e, fıtraten sevemezsin ki onu. Ama Allah'ı seviyorsa zaten seni sever, yani senden niye ayrılsın? O acı diye bir olay olmaz. Ama tabii insan sevdiğine acır. Yani çok acır. Yani sevdiğine acımak e, zevklidir. Yani şefkat, koruma hissi. İşte yemeğini yedi mi acaba? Hasta mı? Uykusunu alabildi mi? Güvenlik içinde mi? Mesela onu hep düşünmek e, bir sevgi tezahürüdür. Sevginin gereğidir. Bu aşk acısı değil de aşk e, tedirginliği olabilir insanda. Mesela dışarı bir yere gider. İşte acaba selamette mi? Ona birisi bir kötülük yapar mı acaba? Tedbir alırsın, dikkat edersin. Yemeğine dikkat edersin. Mesela temiz, e, güzel besin alıyor mu? Mineral, vitamin bunlar yerinde mi? Sağlığına bir şey olur mu diye acaba tedirgin olursun mesela. Muayeneye götürtürürsün. Check-up yaptırırsın. E, bunlar hep bir sevginin gereğidir. Namusuna, ırzına laf gelmesini özen göstersin. Onuruna laf gelmesine dikkat edersin. Mutlu yaşamasını sağlarsın. Neşesini elde etmeye çalışırsın. Onu zinde gördüğünde insan sevinir, mutlu olur. Ama sağlığına bir zarar gelecek olsa tabii ki bu işte aşk acısı mı deniyor ne? Gerilirsin bundan, rahatsız olursun. Bu şekilde olabilir. Yani zarar gelmesinden tedirgin olma. Bunun dışında olmaz.